Bilal abi, iPhone'lar nasıl kullanılıyor?
Efendim? Gel. Gel anlatayım, gel gel gel. Arkadaşlar selamünaleyküm. Tek sim cihaz nasıl? Çift sim cihaz nasıl? E-sim cihaz nasıl? Hepsini detaylı anlatalım. Şimdi birinci sim yuvası burası. İkinci sim yuvası burası. Şimdi bu ürün çift fiziki sim on yedi Pro Max. Şöyle aldım ben bunu. Şu an tarih yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Hattı buraya taktım. yüz yirmi gün başladı. İkinci sim yuvasına takmayacağım. dört yüz yirmi gün sonra takmayacağım ben. yüz yirmi gün sonrası bir Ocak ile on beş Ocak arası tekrardan yüz yirmi gün başlıyor. Bu birinci sim yuvası için geçerli olan. Sene zarfı yenileniyor arkadaşlar. Geldim yüz yirmi gün sonrası beş ay sonra Mayıs ya da Nisan'ın sonlarında yüz yirmi günüm bitti burada. Kalktım geldim, şebekem kapandı, beşinci ay oldu. İkinci sim yuvası var çift sim cihazda. Şurası. Sizde de cihaz varsa alın tabakanızı açın bakın. Belki çift simdir. Geldik. Bu neden on yedi Pro Max? on yedi Pro Max değil arkadaşlar. Bu bir. on beş Pro Max'te de çift sim var. on birde de var. on ikide de var. on üçte de var. on dörtte, on beşte, on altıda. Bunların tek simleri de var. on beş Pro Max. Bu da on beş Pro Max cihaz. Bu da aynı şekilde. Bakın sim kartı içinde. Aynı şekilde bu birinci tabaka, ikinci tabaka. yüz yirmi yüz yirmi şeklinde sekiz ay kullanılıyor. Her sene. Ama sene zarfı yenilendi mi? Bu dediğim gibi hani şu an taktım yirmi dokuz Ekim'de hattı taktım. bir Ocak'ta yenilenir. Tekrardan yüz yirmi gün süre. Her sene hak olarak yüz yirmi gün süre veriyor. Aldım bunu taktım, yüz yirmi günün başladı. Geldim tek sim cihaza. Şimdi tek sim cihazda sadece bir sim yuvası var. Bu sim yuvası. Bunda ikinci tabaka kısmı yok. İkinci tabaka kısmı neden yok? Bunda e-sim var. İkinci tabakası e-sim'dir. Şunu aç bana. Şunun bana şifresini girin bir. Geldim onu da açtım. Getir bana. Ver.
Buyur abi.
Geldim buna. Şimdi ikinci sim tabakası nerede oluyor? E-sim oluyor. Şuradan şurayı göstermeyen kullanılabilir sim yazıyor bakın. Kullanılabilir sim yazarsa e-sim'dir. E-sim'i de dördüncü ayda, yani aynı çift sim gibi yüz yirmi gün yenilendikten sonra e-sim'i biz fiziksele çeviriyoruz. Aynı şekilde hattı takıyorsunuz, onu da açtırıyoruz. Bizden alan müşteriler tek sim cihaz bizden almışsa biz onu beşinci ayda ücretsiz açıyoruz. Bizden almayan müşteriler ücret karşılığında yaptırıyoruz onu.
Onu da geçtik. Şimdi geldik. sekiz ayımız bitti. sekizinci ayda bitti bu süre. sekizinci ayda bittikten sonraki süreye ne yapıyoruz? Ya ikinci telefon kullanacağız ya da çift telefon kullanacağız. Ben şahsım, şahsıma. Hani kendim ben iki telefon kullanıyorum. Bazen üç de yapıyorum. Yani ihtiyacım olduğu için. Şimdi bu birinci telefon. Bu ikinci telefon. Hattım burada. iPhone cihazlarda her iki iCloud eşli olduğu zaman bağlantı sağlıyor. Bluetooth'tan eşleştiriyorsunuz, bağlantı sağlanıyor. Bağlantı sağlandıktan sonra arkadaşlar, bu çaldığı zaman şebekesi kapalı, şebekesi açık olan. Bu çaldığı zaman bu çalar. Buradan konuşma yapabilirsiniz. Yok valla ben iki telefon taşıyamam diyorsanız bıraktım ben bunu. Bir tane telefon var. Şu IQOS K yedi'dir. Hem Samsung cihazlarda hem iPhone cihazlarda günlük beş saat süresi dayanıyor bunun. İkinci cihazımız IQOS A sekiz. IQOS A sekiz. Şimdi bunlar nasıl kullanılıyor? Şimdi şöyle anlatayım size. Geçtim bunları, pas geçtik. Şimdi IQOS A sekiz. IQOS'un uygulaması şu IQOS K yedinin uygulamasıdır. Şöyle bir uygulama. IQOS. Buradan bağlantı yönetimini sağlıyorum. Bağlantıyı sağladım. Bağlantı sağladıktan sonra Bluetooth aracılığıyla bağlanıyor buna. Burada SIM bir data ve veri kısmıdır. Hattı SIM bire taktığım zaman şöyle hattı buna takıyorum. SIM bir kısmına. SIM bir kısmına taktım hattı. Şunu şu şekilde taşıyorum. O uygulamadan aramalarım, her şeyim geliyor buraya. Şu an beni aradıkları gibi. Buradan aramalar, numaralar, kişiler, her şey çıkıyor burada. Kişilerin tümü burada. Bu uygulamada. Geldim ben buna. Geldim ben buna. Nasıl internetimi kullanacağım? Bunun bağlantı kısmında internet bağlantı yönetimi var. A P N ayarlarında IQOS bir iki üç şifreyi belirliyorsunuz. Wi-Fi kısmından interneti paylaşabiliyorsunuz. Bunu da geçtim. Bugünlük beş saat şarjı dayanıyor. Bir sonraki ürünüm. Bu IQOS A sekiz'dir. IQOS A sekiz günlük gün boyunca şarjı dayanıyor, yeterlidir. Şarjı bitti mi zaten takip edebiliyorsunuz onu. Aynı şekilde veri ve internet kısmı var bunda arkadaşlar. Normal, normal dolaşım istiyorsanız, normal sadece şebeke olsun diyorsanız bu kısma takarsınız. İnternet ve veri olsun diyorsanız buraya. Bu da telefon arkasına yapışıyor. Şöyle yapışıyor arkadaşlar. Bu şekilde taşıyabilirsiniz. Bunu sekizinci aydan sonra. Şimdi burada anlaşılmayan bir durum yok umarım. Tek sim cihaz, çift sim cihaz nasıl kullanılıyor her sene bu şekilde. Her sene yüz yirmi gün, yüz yirmi gün şeklinde çift I M E I cihazlar. İki tane, her telefonda iki I M E I var. Birinci I M E I, ikinci I M E I şeklinde.
Bizi anladınız umarım. Anlamayanlar arkadaşlar arayın tekrar anlatayım. Bu videoyu YouTube sayfamızda paylaşıyoruz. Instagram sayfamızda paylaşıyoruz. TikTok sayfamızda paylaşıyoruz. YouTube'dan bize abone olabilirsiniz. Like basabilirsiniz. Her hafta çekilişlerim var. Her hafta bir kişiye hediye dağıtıyorum arkadaşlar. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Güncel ürün fiyatları bugün tarih yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Bugün günlerden on yedi Pro Max üzerinden konuşayım. bin beş yüz doksan dolar. on, on altı Pro Max'lerimiz sıfır tükendi. İkinci eller mevcut. İkinci ellerin fiyatları bin yüz yirmi, bin doksan, bin seksen, bin altmış bataryasına göre değişiyor. Bunlar Türkiye'de hat takılmayan, takılan varsa takılan var deriz. Türkiye'de hat takılmayan nedir? Türkiye sınırları içerisinde yüz yirmi günü başlamayan üründür. Bu şekilde hepsini belirtiyoruz. Ürün stoklarımız da mevcut arkadaşlar. Öze-, bana ulaşmak istiyorsanız şube bire. Şube ikiye ulaşabilirsiniz bana ulaşamadığınız zaman. üçe ulaşabilirsiniz. üç numaramız aktif şekilde kullanılıyor. Sizi seviyoruz. İş yerimiz Mardin Nusaybin'de seksen bir ile ürün gönderimi sağlıyoruz. Saygılarımızla.